İmanın şartları yüzünden kavga eden bir çift gördüm. Oldukça sade ve normal bir anlatımla, olabildiğince az betimleyici öğelerle yepyeni hikayeli bir video ile karşınızdayım. Peki sen benim karşımda mısın? İmanın şartları yüzünden kavga eden bir çift gördüm. Bir süre derin nefes alıp alıp verdim. Bu gördüğüm anomali karşısında nasıl bir tepki vereceğimi bilmiyordum. Nasıl bir aksiyon almalıydım? Sucuğumuz var. Tütsülenmiş sosislerimiz var. Sıcak. Bir otobüsün iç ortamını gözlemlemeye başlamıştım. Gözlemlediğim otobüsün içerisindeydim. Birazdan bilincimde kırılmalar yaşamaya başlayacaktım. Eşkiya sos. İlk öğrendiğim dilde bir şeyler duyuyordum otobüsün içerisinde. Anlamlandırmaya çalıştım bir süre. Dünyadaki ilk zamanlarımda bu dili yalnızca temel ihtiyaçlarımı karşılamak için kullanırdım. Şimdi ise bu duyduğum şeyler de neydi böyle? Uyumlulardı. Bir süredir uslu uslu oturuyorlardı. Dizginlenmişlerdi yani. Tütsülenmiş sosisimiz. Oh. Ah. Sos müthiş. Hmm. Sosisimiz sıcakmış hala. Yolcular oldukça uyumluydu bugün. Normalde bu otobüslere her bindiğimde bir olayla karşılaşırdım kesin. Derken ikili bir koltuktan bir takım memnuniyetsizlik sesleri gelmeye başladı. İkili koltuk yan yana olur. Bir insan oturur yanına da bir. Bir insan oturur yanına da bir. Öyle sıradan bir ağız dalışı falan da değildi bu. Psikopatolojik bir vakanın ortasına düşmüştüm. Çıtır çıtır. Bana daha fazla yükle. Öyle sıradan bir ağız dalışı falan da değildi bu. Beni de delirtmeyi kafalarına koymuşlardı bu ülkede. Herkes beni delirtmek için uğraşıyor el birliğiyle bu ülkede. Antalya'da yaşandı olay. O gün orada bu olay yaşanırken şahit olan başka insanlar da var. Başka insanlar da olur genelde.
Yani Antalya genelde insanların yaşadığı bir yerdir. Bu tartışmanın öznesi olan kadın yanındaki kekosuna say öküzüm, say aslanım, hadi say demeye başladı. Bu adam da sayarım tabii, ne var? Sayarım diyordu ama bir türlü saymıyordu. Sayabilecekse saysaydı hem neyi sayacaktı? Anlayabiliyordum, küfür hayatlarının bir parçası olmuştu. Bir ekmek yaralım köy tandır ekmeğimizden. Buna gobit de diyebilirsin. Şöyle, şöyle döner keser gibi, döner keser gibi. İçine dolduruyoruz. Patatesleri koyuyoruz. Sosumuzdan koyuyoruz. Ve kapatıyoruz. Anlayabiliyordum. Küfür hayatlarının bir parçası olmuştu. Ama bambaşka bir düzeydeydiler. Başkasının ağzından küfür ediyorlardı. Dışarıdan bir gözle o an orada olmayan üçüncü şahısların ağzından küfürler ediyorlardı. Ekmeğini yemeyeceğim. Ekmeğin vakit kaybı olduğuna karar verdim. O an orada olsanız bunlar nasıl küfürler derdiniz? Yani bir aile içinde bunlar nasıl küfürler de edilen? Olasılık cümleleri kuruyorlardı. Seni şöyle yapsaydım, annen de orada olsaydı, sonra baban gelseydi. Havada parçalı bulutlu olsaydı. Elinden de bir şey gelmeseydi. Sana şunları şunları yapardım. Elimde imkan olduğu halde bak şunları da yapmazdım. O an böyle küfür olmaz dedim içimden. Bu hikaye anlatıcılığına girerdi. Kadın ve erkek kapasitesiyle edilebilecek küfürler ediyordu. Kadının ağzından şöyle bir küfür duydum. Ruhum mühürlendi. Kas katı kesildim o an. Yüzde yüz gerçek bir hikaye. Olabildiğince az betimleyici öğelerle. Yemek Eşkiyası kanalında sakın başka bir kanalda arama, olur mu? Siktiğimde haberin olacak aslanım ya, dedi kadın. Bu nasıl bir küfürdü belirsizlik yaratarak. Yaptığımda çok geç olacak. Ben yapmaya başladığımda anlayacaksın demeye çalışıyordu. Ben de heyecanlanıyordum tabii böyle ilginç cümle yapılarıyla karşılaşınca. Eşkiya sos koyalım buna. Sana da eşkiya sos koyarım. Şöyle sürüyoruz.
Hmm. otuzlu yaşlarının başlarında bir çift bunlar. Birbirlerine olan yaklaşımlarından bir süredir evli olduklarını anlayabilirdiniz. Ve birbirleri üzerinde hak iddia edebilecek pozisyonda olduklarını da anlayabiliyordunuz. Ve bir süredir birbirlerinin üzerinde olduklarını. Bu kadın hafif muhafazakar duruyordu. Ama bir sorardınız bu kadın acaba neyi muhafaza ediyor diye. Kızın yavuklusu olan civciv ise daha az muhafazakar görünüyordu. Baktığında anlayabilirdin, arada bir viskisi vardı kesin. Kolunda kalitesiz mavi renkle çizilmiş dövmeleri vardı. Arkadaşlık mı arkadaşlık kurmazdım bu lavukla. Ben ilk etapta bu çiftin tartışma sebebini anlayamadım tabii. Anladım da benim anladığım değilmiş. Adam bir özel günlerini falan hatırlayamıyordu herhalde. Kadın da hatırlayabilmesi için adamı teşvik ediyor falan sanıyordum. Kadın devamlı hatırladı. Söyle o zaman. Say öküzüm, say diyordu. Deyyus gibi bir tipi vardı bu adamın zaten. Bir sik hatırlamazdı bu sikko. Sikko. Kadın onu sayamadın o zaman, peki bunu say dedikçe olay daha da netleşiyordu. Olayın içine çekiliyordum. O an moleküler yapımın titreşimleri artmaya başladı. Lan dedim kendi kendime. Kadın hala bilmeden nasıl olacak öküzüm? Peki söyler misin bilmeden nasıl olacak diyordu. Neyi bilmeden nasıl olacaktı? Bu bilgileri bilmeden bu adamdan bir bok olmayacağını düşündüğü kesindi. Nasıl bir fantazmagorinin içine düşmüştüm. Çaresizdim. O an bir oluşum sürecine girdim. Evrimsel sürecim boyunca böylesine evrimimi hızlandıracak bir dış koşulla, bir zorlukla karşılaşmamıştım. Hayatta kalabilmek için uyum sağlama sürecine girdim. Bu gördüğüm şey beni evrimleşmeye zorluyordu. La havle! Çekerek belanın etkilerini azaltıyordum. Bu arada bu anlatımı ben seçiyorum. Umarım kesintiye uğrattığım için kusura bakmazsın. Ama bunu da sen soruyorsun. Şimdi aklıma geldi, şimdi yanıtlıyorum. Bu bir hikaye anlatımı ve bu anlatımı ben seçiyorum. Bu videoya özel, bu hikaye özel bir anlatım. Hayır, gerçek hayatta da böyle değilim. O zaman benim de sana bir sorum olacak. Peki enayi misin? Şu anda bu hikaye için bu anlatım tarzına uygun gördüm. Bazı videolarımda bu dil çok aşırı olabiliyor. Sence gerçek hayatta enayi gibi o şekilde geziniyor olabilir miyim etrafta? Devlet dairesini almazlar. Bence bunu soranlar dilleri üzerinde geliştirmeler yapabileceklerinin farkında bile değiller. Dillerini doğduklarında nasıl öğrendilerse öyle kalır falan sanıyorlar herhalde. Kendi ana dillerinde yalnızca basit cümleleri anlayabiliyor bu adamlar. Ah Barzoma, sen bu iletişim işini öyle dümdüz konuşmak sanıyorsun anladığım kadarıyla. Ben başka dillerde konuşmasını da iyi bilirim yoksa. Tehdit gibi oldu değil mi? Bu şekilde tehdit edilmiştim. Mesela yakında akademisyen olacağım için günlük hayatta şöyle bir dil tercih ediyorum.
Bak, akademik bir dil seçeceğim şimdi. Hikaye anlatıcısıyım. Kolaylıklar diliyorum hocam. İyi günler size de, çok teşekkür ederim tekrar. Bir de hocam bizim akademik kadro işi vardı, o ne oldu? Dayım size söylemiş, tamam demişsiniz. Bir sonraki alımlarda mı? Bir de bizim yeğen vardı, onu da uygun kadro ayarlayabilir miyiz? Evet, o da bizim partiden. Göz temasını hiç kesmedim onunla, farkındaysanız. Neyse, hikayemize geri dönelim istersen. Olay yaşanıyordu. Bu çift tartışıyordu. Ben bu şeye daha yakın olmalıyım dedim. Birkaç metre daha yaklaşarak anomalinin içine girdim. Fantazmagorinin detaylarını incelemeye başladım. Bir yanılsama gibiydi. O şeye yaklaştıkça nesneler bozunuma uğruyordu. Bildiğimiz fizik kuralları geçerliliğini yitiriyordu. Durdum. Uzay zaman yanılsaması. Hata ayıklama özelliğimi aktifleştirdim. Bu sayede nesnelerin bozunumlarını düzelterek normal görünümlerine çevirdim. Bir noktada kadın etrafındakileri umursamadan bağırmaya başladı otobüsün içinde. Ya içimden bir tartışmanın sebebi asla imanın şartlarının sayılamaması olamaz diye geçiriyordum. Kesin adam başka bir şey yapmıştır diyordum. Sen de olsan sen de başka bir şey yapardın. İmanın şartlarının sayılamaması modern dünyada nasıl bir eksiklik yaratabilir? Olaya şahit olan diğer yolcularla göz göze gelmeye çalışıyordum. Evet, bu ilginç bir olay, evet. Şaşırın, evet. Şaşırmalarını bekliyordum. Şaşırmıyorlardı. Ölü gibilerdi. Kognitif fonksiyonları dış dünyayı algılayamayacak kadar körelmişti. Köle şartlarında çalıştırıldıklarından ve yetersiz beslenme yüzünden. Şoförün sağında biraz daha yüksekte olan ikili koltuklarda oturuyorlardı bunlar. Arada şoför göz ucuyla bunlara bakıyordu. Otobüs tarihinde böyle bir sebeple yaşanan bir yolcu tartışmasını şoför de görmemişti daha önce. O an şoför bir oluşum sürecine girdi. Gelişmeye başladı. Evrimsel sürecindeki gelişimine kaldığı yerden devam etmeye başladı. Bu gördüğü yenilik karşısında. Evrimsel süreçte karşılaştığı bu yeni dış uyarana uyum sağlaması gerekiyordu çünkü hayatta kalabilmek için. Şoförün beyninde yeni plastisiteler meydana gelmesini sağlayacaktı karşılaştığı bu yeni şey. Eşkiya sos. Kıvama bakar mısın? Hiçbir sosta böyle kıvam yok. Hmm. Sonrasında ne mi oldu? Kadının sesinin volümü gittikçe artıyordu. Taşarak etrafındaki nesnelere zarar verecekti. Say ulan, say artık say diyordu. Kadın büyüyordu. Taşarak etrafındaki nesneleri yutuyordu. Say ulanı say. Yeah. Bir noktada kadın normal boyutlarına dönerek kekosuna say ulan say erkek sen dedi.
Yani anlayacağınız bu kadın eşin temel dini bilgilerini sorguluyordu yolculuk boyunca. Ulan dedim, bu şeye müdahale etmeli miyim? Hmm. Hmm. Müdahale et diyorsun içinden de nasıl müdahale edilir ki böyle bir şeye? Tüm alternatif senaryoları gözümün önüne getirdiğimde bıçaklanıyordum. Tipler biraz Roman gibi. Antalya sıcağından da olabilir, emin değilim. Kestirilemez bir yörenin ağzıyla çemkiriyorlardı birbirlerine. Belki de Google Maps'te böyle bir yer bile yoktu. Bunların yaşadıkları yer olarak. Stoğumu devirdim. Saç köpüklerim var. Bunlardan iki tane daha var. Uygunken aldım. Sana yeni aldığım ayakkabıları göstereceğim. Bekle. Suyumdan içtikten sonra sana yeni ayakkabılarımı göstereceğim. Ne? Neyse bir süre farklı senaryolar canlandırdım kafamda müdahale edebilmek için. Nasıl müdahale edebilirdim? Nasıl müdahale edebilirdim? Nezaketimin sınırlarında gezinerek kibar bir dille yaklaşayım dedim. Sesiniz çok yüksek çıkıyor. Biraz sessiz olabilir misiniz? Rahatsız oluyorum. Bıçak. Tasarladığım her alternatif senaryoda bıçak yiyordu. Kocamla arama girme lan bıçak. Karım lan o benim bıçak. Nerede ineceksin lan? Bıçak. O bizim yolcumuz lan. Bıçak. Dinimizi mi engelliyorsun lan? Bıçak. Nasıl burada durak olmaz? Burada inecektim lan bıçak. Bu kadın hiç tutarlı değildi. Mantıklı birine benziyordu. Deli gibiydi de. Geylani övüyordu. Arada kıssadan hisseler anlatıyordu. Sonuna adam olsaydın sayardın hava alıyordu. Bu saatte ne arabası? Saat üç bu arada. Ağzını her açtığında cümlesinin sonunda evcil kekosunun dini bilgilerini test eden sorular soruyordu. En son ne zaman cuma kılmıştın onu söyle o zaman. Doğru kıldın mı bari? Bırak onu bunu. Kaç rekat kıldın? Partnerinin dini açıdan bilgili olup olmadığını önemsiyor musun? Senin için hayati bir şey mi? Bunu sorgulamanın yeri belediye otobüsü mü olmalı sence? Bu eve kadar tutulamayan bir şeydi. Yeri tam da burasıydı. Şu kıvama bak. Kasap sucuk inanılmaz. Patatesimiz de soğudu. Aslında kolamız vardı da videodan önce içtim.
Kesin altında başka bir sebebi vardır. Kadın biriktirmiştir, biriktirmiştir. Bu sebeple tartışma başlatmıştır. Altında başka sebepler yatıyordur. İmanın şartlarını sayamaması göstermelik bir sebeptir diye düşünüyordum. Ama öyle değildi. Bu tartışmanın tek sebebi bu civcivin imanın şartlarını sayamamasıydı. Adam zaten akşamdan kalma gibi yarım ağız konuşan bir kekoydu. Saymasa daha iyiydi. Sorular da öyle yanıtlanamayacak kadar zor sorular değildi zaten. on beş yaşına kadar Kur'an kursuna gitmiştim. Kadının sorduğu soruların cevaplarını tarihçesiyle anlatırdım. Kadın soruyor mesela. Adam biliyorum, tabii biliyorum diyor. Ama cevaplamıyor. Biliyorsa cevaplasaydı. yirmi dakika falan da bu sürdü. Kadınla adam arasındaki kısır soru cevap döngüsü. Çok iyi bu. Hmm. Air fryer olduğundan yağsız bu. Kadın ölümcül derecede ısrarcıydı. Cevabını almadan susmuyordu. Aynı soruyu sordukça soruyordu. En sonunda say öküzüm say dedi imanın şartlarını. Adam saymaya başladı. Namaz kılmak, oruç tutmak, kader ve melekler, kelime-i şehadet falan diyordu. Adam yanlış cevap verdiğinde karısı etini sıkıyordu. Adam hacca gitmek, zekat vermek falan diyordu hala. İslam'ın şartlarını sayıyordu. Araya bir tane imanın şartlarından sıkıştırıyordu. Meleklere iman falan diyordu. Arada surelerden hatırladıklarını söylüyordu. Ebabil falan diyordu. Ebabil de demiyordu. Ebabil diyordu. Dini ahireti birbirine karışmıştı lavuğun. Kadın bir noktada bu adam toparlayamayınca düzeltmeyi de bıraktı artık. Ne halin varsa gör dedi. Ve boyutu küçülerek uzuvlarını etrafındaki nesnelerden çekti. Kabuğuna girdi. İmanın şartlarını bilmediği için bu adamdan bir bok olmayacağı kesindi yani. Bu hikayede tamamen gözlemciydim. Adama da yardım etmek istemezdiniz zaten. Öyle bir maymun. Benim gerçekliğin dokusuna zarar vermemek için dahil olmayı reddettiğim nadir anlardan biriydi. Bu zaman çizgisinde yapacağım küçücük bir değişiklik diğer tüm alternatif gerçeklikleri etkileyebilirdi. Size Özge'nin bir mesajı var. Bizi takip ediyor. Sevgilisi Yiğit de takip ediyor. Bunu okuyacağım çünkü Özge'ye söz hakkı doğmuş. Bir soru cevap videomuzda Yavuklusu'nun yorumunu okumuştuk. Şuradaydı. Özge bir konuyu netleştirmek için yazmış bize.
Yer misin? Yiğit vardı, soru cevap videosunda yazmıştı. Arkada senin videolarını dönerken seviştik abi, çok uzun sürmedi demişti. Özge yazıyor. Abi öncelikle iyi akşamlar. Biz yemek yedikten sonra senin videon arkada dönerken seviştiğimizi söylemiş. İsmi Yiğit. Anonim anlattığın için sadece sana güldüm ama çocuksu tavırları şakadan ibaret değil. Hayatına entegre durumda. Yiğit'ten bahsediyor. Erkek yakın arkadaşını sırf şaka olsun diye kendi cinsel organını atıyor. Bana bu şakaları yapmasında bence bir beis yok. Ben gülüyor ve eşlik ediyorum. Fakat çocuksu hali bana biraz abartı olmaya başladı. Ön yargıları var, kıskançlık yaptığımı düşünüyor. Ben bunun yanlış olduğunu anlatamıyorum. Onu çok seviyorum ama düşüncelerime saygı duymaması için herhangi bir sebep yok. Ama özgüvenim düşük değil. Ezik triplere giremem. Doğruyu söylerim. Bir defa açıkça söylerim. Anlaşılmazsa da karşımdakine saygım gittikçe düşer. Seni takip ediyor. Bir videoda bunu dile getirir misin? Nezaketin için teşekkürler Özge. Umarım keyifle dinlemişsindir. Sana yeni aldığım ayakkabıları göstereceğim. Şundan bir yudum alayım da önce. Oldu o zaman. Dinlediğin için teşekkürler. Şaka yapıyorum tabii ki. Aldığım ayakkabıları göstereceğim. Videonun ortasını neden göstermedim? Ellerim yağlıydı çünkü. Ayakkabıları sürmek istemedim. Ellerim hala yağlı. Mikrofonu almalıyım. Rap parçalarımı kayda geçireceğim. Sponsor olmak isteyenler yorumlarda yazabilirler. Şarkılarımla piyasaya damga vurduktan sonra ben de seni görürüm. Sponsorluk ve işbirliği için yorumlarda yazabilirsiniz. Kanalımızın geleceğine destek olmak için. Asya turumuza katkıda bulunmak için. Katıl butonuyla kanala katılabilirsin ve para ver bana. İşin komik tarafı da ne biliyor musun? Aylardır yemiyorum. Aylardır yemiyorum. İşlenmiş gıda yemem. Aylardır yemiyorum. Kompleks karbonhidrat tüketiyorum. Aylardır yemiyorum. Yüksek kalori tüketmiyorum. Aylardır içmiyorum. Sırf video için, izlenme için sağlığıma zarar verdiğim bir sofraydı. Teşekkürler. Aslında midyecilere yazdım. Kiloyla satan midyeciler var. Bunlar deniz kenarlarında yaşarlar. Bunlara yazdım. Kilosunu iki yüz liraya satıyorlar. Ve bir kiloda kırk beş tane falan midye var. Jumbo boy. Diğer türlü kafada satanlara sordum. Onlar da tanesini on beş liraya satıyorlardı. Ben de bu adama yazdım, abi iki kilo gönderir misin dedim. O da otobüsle İzmir'den gönderiyorum dedi. Uyar mı dedi, uyar dedim. Abi peki gün içerisinde İzmir'den buraya nasıl ulaştıracaksın dedim. Vakumlu poşetler, yanına da buz koyuyorum, otobüsle gönderiyorum dedi. Koltukta mı gelecek abi diye sordum. Neyse başka bir videoda midye de yiyeceğiz. Size yeni aldığım ayakkabımı göstereceğim. Bunu fitness'ta giyerim. Sevdin mi? Üst tarafları örme bunun. Fiyatını sorma olur mu? Bunu da dışarıda giyerim. Diğerini öylesine aldım. İki tane aldığımda indirim vardı çünkü. Bu sert bir ayakkabı ve sağlam benziyor.
Baksana. Uzun zamandır ayakkabı almıyordum. Çünkü umursamıyorum. Tam istediğim gibi bir şey bulamazsam almıyorum. Hatta VaporMax'ler vardı benim ayağımda, görmüşsünüzdür. Fitness'te hep onları giyerdim. En son delince yenisini almanın vakti geldi dedim. Umarım keyifle dinlemişsindir. Başka anlatacağım bir şey kaldı mı? Yakında Antalya'ya gideceğim. Hayatımın gidişatı ile ilgili bir video gelsin mi? Benle ilgili merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Şöyle elliden fazla olursa bir videoda yanıtlarız. Ne giymeyi seversin, ne yemeyi seversin, böyle sorular olmasın. Kokun ne? Rengin ne? Bence beni az çok tanıyorsun. Benim de cevaplamak isteyeceğim tarzda sorular sorabilirsin. Bu arada kendimle ilgili tanımlayıcı bilgileri bilerek vermiyorum. Nereli olduğum olsun, adres olsun, soy ismim olsun, bu gibi bilgileri bilerek vermiyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Umarım başka bir videoda. Görüşür müyüz? Bazen böyle oturuyorum. Gerçekten. Yarın kardiyo yaparız. Kan lipidlerimizi biraz düzenleriz. Görüşürüz. Kendine iyi bak.